Sayın Ünal Atabay, emekli kurmay albay, siyasi güvenlik analisti. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Ceyda Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim. Geçen hafta böyle her şey çok üst üste birikirken konuşmuştuk sizinle. Bu hafta pazartesi başlangıcı yaptık. O kadar çok şey birikiyor ki bazen böyle durup analiz etmekte gündemi kaçırma durumumuz, başka şeylerin eklenmesi, resim daha da karmaşıklaşıyor ama hepsi gündem tabii. Orta Doğu Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Hele de şimdi Türkiye'nin iç politikada da çok yoğun tartışmalar var. İmralı, Abdullah Öcalan merkezli tartışmalar yapılıyor ve bölgesel dizayndan da çok ayrı değilmiş gibi çok hareketli, dinamik bir yapı var. İsrail'in artık Türkiye ile birlikte Suriye denkleminde birebir yer aldığı, daha doğrusu nasıl bir Suriye denklemi var ben onu da çözmekte zorlanıyorum doğrusu. Büyük bir kakofoni var ya da ben öyle hissediyorum. Bilmiyorum, katılır mısınız? Şimdi tabii Suriye'de bir tombarak üzerinden yeni bir dizayn tartışılıyor, konuşuluyor ama hiçbir şey yerine oturmamış gibi gözüküyor. Suriye Demokratik Güçleri'nin Şam'a eklemlenmesi, entegrasyonu 10 Mart Anlaşması deniyordu. Son 10 gündür, belki bir haftadır başka sesler çıkıyor. Tam olarak Amerika mı, yani şunu merak ediyorum ben aslında, ne düşünürsünüz? Amerikan dizaynı ne acaba? Amerikalılar her zaman beceremiyorlardı üstelik dizaynları ama kafalarında bir şey oluyor. Daha büyük bir çukur yaratıyorlar <laughs> tabii. Daha büyük problemler yaratıyorlar. Türkiye açısından varoluşsal tehditlerden bahsediliyor sık sık. O tehditlere karşı adımlar atıldığı söyleniyor. Gerçekten böyle bir varoluşsal tehdit durumu mu var? Bu denklemi nasıl koymak lazım ortaya? Ne düşünürsünüz?
Şimdi Ceyda Hanım, Orta Doğu biliyorsunuz yani Birinci Dünya Savaşı'ndan bu yana çalkantıları bitmeyen bir bölge.
Evet.
Zaman zaman duraklayan bir dönemler yaşanmış olsa da ama temelde sorunları potansiyel olarak var olan, her zaman alevlenmeye, parlamaya hazır bir bölge. Çünkü sınırları cetvelle çizilenden tutalım. Oradaki etnik, mezhebi, diğer birçok sosyolojik sorunlar, iç içe geçmişlikler, bütün bunların yarattığı kendi iç dinamiklerinde bir kaosu da yaratabilecek olan bir dinamik var her zaman.
Evet.
Şimdi bunu biliyorsunuz yaşıyoruz sürekli, hemen sınırımızın güneyinde Suriye'de neredeyse 15 yıllık bir iç savaşa tanık olduk.
Hı hı.
Şimdi buna rağmen Suriye'de yeni bir yönetim gelmesine rağmen Suriye'de henüz bir istikrarı, bir güvenliği görmüş değiliz. Çok yakın vadede de bunu pek mümkün olamayacağını da görüyoruz.
Hı hı.
Neden? Çünkü başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere tabii ki bütün diğer küresel aktörler de bu bölgenin dinamikleri içerisinde hepsi beraber varlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu varlık tabii ki oradaki ülkelerin kendi ajandalarını, kendi çıkarlarını elbette ki uygulamak için orada varlık gösteriyorlar. Çünkü Orta Doğu denklemi neticede küresel diğer denklemleri de etkileyen bir potansiyele sahip.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu nedenle bu bölgede bizim biraz çok kolay böyle istikrarın ve güvenliğin sağlanması çok kolay beklenebilecek bir şey değil. Onun için çok yakın vadede de görünmüyor. Bugün Suriye'yi konuşuyoruz, yarın Irak'ı konuşacağız. Öbür gün İran'ı konuşacağız. Yeniden Kuzey Afrika'yı konuşacağız. Belki Arabistan'daki gelişmeleri konuşacağız. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman geliyor mu sesim?
Evet, alıyor, duyuyorum ben sizi.
Tamam. Şimdi bizi şu anda en yakın ilgilendiren konu ne? Baktığımız zaman Suriye'yi konuşuyoruz daha çok. Hemen güneyimizdeki bir sorun sahasından bahsediyoruz. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin cesaretiyle İsrail'in Suriye sahasında Suriye'nin yeni şekillenmesini kendi lehine ve kendi güvenlik çıkarları doğrultusunda oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı.
Burada sizin daha evvel belirttiğiniz gibi bir çukur kazılıyor. Bu çukurun içerisine kendilerince değerlendirdikleri bir güvenlik havuzu oluşturmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ama o güvenlik havuzu öyle bir coğrafi denklemde ki bizi doğrudan ve yakından ilgilendiriyor.
Evet.
O nedenle elbette biz de bu denklem içerisinde olmaya çalışıyoruz. İşte burada karşılaştığımız konu İsrail-Türkiye karşılaşması ve Amerika'nın da İsrail'in arkasında olması.
Hı hı.
Tabii bu denklemden aslında Suriye'nin Şara yönetimi kendisi de o denklemin içerisinde nasıl hareket etmek isteği konusunda kendilerinin de kafası karışık.
Çünkü geçmişte Suriye'nin eğitimi, güvenlik bürokrasisi, ordusu, silahlı kuvvetleri, ekonomisinin hatta önemli bir bölümü, bağlantıları, ticareti Rusya ile bağlantılı.
Hı hı. Evet.
Bir altyapısı var. Şimdi bunun üzerine yeni bir Batı dünyasına endeksli bir denklem oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bu işte zorluk burada. Onu görüyor. Bir anda böyle hemen Amerika'nın ve birlikte Batı dünyası denkleminde entegre olunamayacağını gördüğü için Şara işte Moskova'ya da gidiyor. Bazı işte anlaşmaları imzalamak durumunda kalıyor. Çünkü aynı zamanda bölge Amerika'sız ne kadar olmuyorsa onlar için Rusya'sız da olmuyor. O halde orada bir dengenin yaratılması gerekiyor.
Hı hı.
İşte zaten şu anda Şara da bu dengeyle uğraşmaya çalışıyor.
Evet.
İsrail denklemine geldiği zaman İsrail kendi bölgesel bakıyor oraya tabii ki.
Evet.
Kendi çıkarları doğrultusunda bakıyor. Ama Türkiye ile bir taraftan da işte son çıkışlarını da hatırlarsak bir taraftan da Türkiye'ye yeşil ışık yakmaya çalışıyor. Çünkü o da kendi çıkarları doğrultusunda Türkiye ile bir şekilde bir normalleşmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyor.
Evet. Şunu sorabilir miyim? Tabii geçen hafta Netanyahu'nun Türkiye değerlendirmeleri oldu. Bu hafta sonunda da Dışişleri Bakanı Gideon Saar'ın da benzer değerlendirmeleri. Tabii F-35 başlıklaması vesaire ama modus vivendi hani biraz da böyle hani çok da cepheden bir kapışma istemiyormuş gibi hani hal yola sokma. Ama öte yandan da Amerikalılara da bir mesaj gibi yani Türkiye ilişkileri bağlamında. Netanyahu yönetiminin mesajları nasıl anlamalı? Yani bir yandan öyle F-35'ler Türkiye'ye verilemez. Yani Suudilere vermelerinden daha yüksek sesle itiraz ederiz diye açıkça dile getirdi Netanyahu. Nasıl bir arayış? Bu mesajları nasıl yorumlamalı İsrail'den Türkiye'ye dair?
Şimdi tabii İsrail kendi hava gücü veya silahlı kuvvetlerinin gücü veya İsrail'in kendi gücü bir diğer ifadeyle daha fazla bir gücün çevresinde oluşmasını istemiyor.
Hı hı.
Buna Türkiye'de dahil. Onun için Amerika'dan alınacak silahlar veya Avrupa'dan temin edilecek silah sistemleri veya kendi üretimimizden kaynaklı güç oluşturmamıza açıkça tabii ki sıcak bakmıyor.
Evet.
Bunu söylüyorlar zaten açıkça. Ama Arabistan'daki F-35 Amerika verirken İsrail güvenliğini de dikkate alarak kısıtlamalar koşuluyla F-35'leri Suriye'ye veriyor.
Hı hı.
Yani onun bazı yeteneklerini eksik veriyor F-35'lerin.
Hı hı.
Yani İsrail tabii Suudilere.
Suudilere. Evet.
Evet, çünkü İsrail'in elindeki F-35'lerden daha farklı kabiliyetlerde, daha az kabiliyette bir de Suudi Arabistan'la anlaşıyor. Amerika dikte ediyor. Şu şu koşullar altında bu uçakları kullanacaksın diyor. Şimdi tabii Türkiye'de verildiğinde istendiğinde belki İsrail yine böyle sınırlamalar getirilmesini isteyecek veya böyle bir Amerika nezdinde bu tür girişimlerde de bulunabilir. Ama o mütakip aşama şu anda F-35'lerin hiç verilmesini istemiyor.
Hı hı.
Zaten bunu söylüyor. Bir şey daha söyledi hatırlarsak son olarak en son ifadesinde İsrail ordusunun yapısını, yani kabiliyetini, İsrail ordusunun geliştirilmesini, yetenek kazandırılmasını Türkiye'nin geliştirebileceği yeteneğe göre dizayn edeceklerini söylüyor.
Hı hı.
Yani o zaman şu ortaya çıkıyor.
Hı.
Demek ki bir tehdit algısını azami Türkiye'nin koşullarına göre kendisini dizayn edip konumlandıracak. O zaman bütün çevredeki Ürdün, Mısır, Lübnan, Suriye ile Irak'la, İran'la baş edebileceğini, Türkiye'den de daha yüksek bir kabiliyette silahlı güce sahip olmak isteyen bir İsrail var. Bunu ifade ediyor Netanyahu. Ama öte yandan da ihtiyatlı bir, temkinli bir yaklaşımı var. Aynı zamanda Türkiye ile işbirliği yapmaya da hazır ve normalleşmek istediğini de altını çiziyor. Herhalde önümüzdeki günlerde biz Suriye sahasında İsrail'le
Hı hı. Hı.
asgari müştereklerde buluşacağımız bir zemin oluşturma arayışı var İsrail'in. Bu da hem İsrail'in kendi çıkarları, yani İsrail açısından söylüyorum, söylemleri açısından söylüyorum, hem de Suriye'nin yeni şekillenmesinde Türkiye'nin rolünü Amerika ile birlikte biraz daha ılımlı ve esnek bir yapıya taşımak istediklerini anlıyorum.
Hı. Hı hı. Bu Şam'la bir takım güvenlik müzakereleri sürecine Türkiye'de o denkleme entegre edilebilir diye düşünüyoruz. Öyle mi? Yani hani
Yani evet, yani bir diğer ifade o denklemi bir parçası zaten.
hı hı, hı hı.
Siz de altını çizdiniz.
Zaten evet. Evet.
Tabii yani şimdi SDG'nin Mazlum Abdi'nin son röportajlarına da baktığımızda
Hı hı.
bunlar bir şekilde ademi merkeziyetçi sistem adını nasıl koyarsak koyalım
Hı hı.
İnisiyatifi daha çok SDG'de olan, merkezi yönetimden bir şekilde ayrı bir idari pozisyonu olan ama Suriye bütünlüğü içerisinde birleşik bir Suriye olarak ifade edilen bir yapı içerisinde kalmak istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bununla ilgili hatta taviz de vermek istemedikleri yönünde görüyoruz bunu. Çok da diretiliyor. Türkiye de bu konuyu çok yakından takip ediyor. Türkiye'nin ulusal çıkarları ve güvenliği açısından, hassasiyeti açısından da bunu sürekli konuşuyoruz. İşte bir tümen, iki tugay şeklinde askeri yapılanmasını Suriye ordusuna entegre edecek ama kendi bölgesinde müstakil. Yani artık buna da özerk veya federatif demesek de özel bir statüye kavuşturmak istedikleri veya buraya doğru gittiğini de görüyoruz aslında.
Hı hı.
Açıkçası da bu.
Evet. Efendim, şunu soracağım. Tabii biz yaşımız el veriyor. Irak'taki işte Amerikan işgali, ondan sonraki süreçteki hatta öncesi tartışmalar. Yani Irak tabii Amerika anayasayı yazdırdı. Türkiye'nin desteği olmasa şu anki Irak devlet yapısı da ortada olmazdı herhalde. Yani Irak'ın kuzeyindeki özerk yönetim bağlamında. Bunun tekrarını herhalde beklemek lazım. Peki o zaman neden Ankara'da böyle bir varoluşsal algı şeyi var? Yani madem Irak'ın kuzeyindeki gibi işte merkeze bir şekilde bağlı, arada da kriz çıkan ama devlet tırnak içerisinde sınırlarının bütünlüğü içerisinde bir yapı. Ama buradan böyle bir işte Mazlum Abdi İmralı'ya da gelmek istiyor falan. Böyle biraz karışıyor sanki denklem.
Evet.
Nedir buradaki varoluşsal mesele ya da iddia olunan diyelim? Nereden kaynaklanıyor? <laughs> Nasıl anlamak lazım? Biraz sürreal geliyor bana, onun için yani şey yapamıyorum, çözemiyorum, oturtamıyorum kafamda.
Yani şimdi
Evet,
katılıyorum. Zaten kafalar burada karışıyor.
evet,
Şimdi Irak'ın kuzeyinde Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, Irak bir federal devlet. Yani 2005 Anayasası ile beraber bu yazıldı.
evet.
Bu federal yapı içerisinde Barzani yönetimi kendine has bir yönetim tarzı var. Evet, Irak merkezi yönetimiyle ilişkileri var. Irak toprak bütünlüğü içerisinde ama yönetimi bu. Suriye'de de benzeri olacak. Öyle görünüyor Ceyda Hanım. Yani şöyle veya böyle oraya doğru gidiyor bu.
Hı hı,
Zaten zamana oynayan Amerikalılar bunu zamana oynatıyor.
hı hı, hı hı, hı hı.
Biraz işte öteliyor. Belki Aralık ayı içerisinde şimdi askeri bölüm entegrasyonu yapılacak. Sonra idari olan, yani anayasanın yazılması, işte anayasaya ortak edilmesi, zaten açık açık Şeybani şeyde söylüyor.
doğrudan nasıl ortak edileceği konusunu ortak edilmek istendiğini, hatta bunun konuşulduğunu ifade ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bakın ne diyor? SDG'ye verilebilecek her şeyi verdik. Saygı, haklar, temsil, güvenlik teminatları. Suriye İçişleri Bakanı söylüyor bunu. Ben söylemiyorum.
Evet.
Dışişleri Bakanı.
Evet. Evet.
Ortaklığı kabul etmesini, ortaklığı yani Suriye'nin yeni anayasasına ortak olacaklar. Hukuki statüye oturtacak bir model sunuldu bunlara.
Hı hı.
Sunmuşlar. Gibi yani bir türlü detaylar var. Şimdi bu neyi anlatıyor bize?
Hı hı.
Irak kuzeyindeki bir yapılanmanın aynısını tanımlıyor burada Şeybani. Kendisi tanımlıyor. Yani haklar, temsil, güvenlik teminatları ve bütün bunların hepsi zaten ayrı ve müstakil bir yapının oluşması demek oluyor. Şimdi Mazlum Abdi İmralı'ya gideyim diyor. Yani o kadar ok yaydan çıkmış ki
Hı.
artık o da kendisini oradan bir hak görüyor. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde. <clears throat> Yani <clears throat> zaten Öcalan'ın oradan iletmek istediği, iletilmesi istenilen mesajlar Suriye'ye de iletildi, PKK'nın kendisine de iletildi, kamuoyuna açıklandı. Söylenmeyen bir şey kalmadı ki daha ne görüşülecek, ne konuşulacak onu da anlamış değilim.
Evet. Efendim bir de tabii Suriye Demokratik Güçleri'nin PKK ile hiçbir alakası yok. Onlar ayrı filan deniyordu da o yüzden bir tuhaf oluyor <laughs> şimdi nasıl yani diye ben aldım. <laughs> Yani <coughs> değil mi daha düne kadar Amerikalılar öyle diyorlar ya, bunların bir alakası yok, bu ayrı bir şey <laughs> diyorlardı yani.
Yani bunu zaten bizim kamuoyumuz da maalesef buna, bu söylemlere birçok kesim bu söyleme iştirak etti.
Hı, hı,
Hep bunu ben baştan beri açıkladığımız konulardan birisiydi. Yani PKK dediğimiz zaman o KCK yapılanması içerisindeki Türkiye ayağı, Suriye, Irak ve İran dörtlünün bir çatı altında olduğunu, her ülkenin kendi içerisinde ayrı bir yapısı olduğunu, onun bir parçası da PKK Türkiye ayağı olduğunu.
hı, hı.
Hep bunları konuştuk, tartıştık, ifade ettik ama o konu hep böyle bir gözden kaçırılmaya çalışıldı. Yani sonuçta o zaman ayrı ise o zaman niye İmralı ile görüşeyim diyorsunuz?
Yani <laughs> bilemedim.
Evet, yani öyle.
Bunu, evet, bunu anlamak mümkün değil.
Evet. Söylenecek bir şey. Evet, söylenecek bir şey yok gibi bir şey. Peki bir de yani Amerika bağlamında hemen konu da oraya denk gelmişken onu da sorayım çünkü Cumhurbaşkanı yeni döndü sayılır Amerika'dan. Şimdi bu F-35 meseleleri vesaire yani bölgede o kadar çok değişiklik de oluyor ki Türkiye ile Amerika'nın artık çok daha yakınlaştığı söylemleri var. İşte beraber Suriye projesi. Ama sanki öyle bir şey de yokmuş gibi. Yani bu konuda nasıl Türk-Amerikan ilişkileri bakımından yani Orta Doğu'daki dizayn bağlamında nasıl bir resim var? Yani memnun mu Amerikalılar bizim oynadığımız rolden? Bizi Gazze'ye de gönderemiyorlar bu arada. Yani İsrail her şeyin göbeğinde. Yani Amerika'nın daha doğrusu bir Türkiye-İsrail çözmesi gereken Türkiye-İsrail denklemi mi var ya da çözer mi böyle bir şeyi?
Şimdi bizim Amerika ile öteden beri Ceyda Hanım inişli çıkışlı hep ilişkilerimiz bu yönde gidiyor.
Hı
Yani böyle çok istikrarlı aman aman bir ilişki pek gitmedi.
hı
Zaman zaman bazı dönemlerde işte özel gayretlerle bazı dönemler düzgün bir şekilde ilerlediyse de eninde sonunda bir yerlerde hep patlıyor bir şekilde.
hı hı hı
Belki bu Suriye meselesi üzerinden de ilişkilerde bir patlama olacak.
hı
Veya İsrail'le olan ilişkilerden kaynaklı belki bir pat. Yani Amerika küresel bir aktör.
hı hı
O tabii ki dünyaya küresel yukarıdan bakıyor. Kendi çıkarları için hiç kimseyi gözü görmez. Yani kimseyi kara kaşı kara gözü için ilişkilerini böyle sürdürmez. Bugün sizinle ilişkilerini çok iyi yürütür, yarın öbür gün sizi bir kenara koymaya çalışır, yapar. Bunlar geçmişte yaşandı.
hı
Bu bütün küresel aktörler için geçerli bu.
hı hı.
Çünkü biz bölgesel bakıyoruz.
Evet.
Bir neticede biz kendi bölgemizdeki bir duruma bakıyoruz. İsrail de aynı şekilde. O da bölgesel bakıyor. İsrail ile Amerikan ilişkilerinde Amerika küresel bakıyor. Onların da aslında kendi içindeki çatışmaları bakış perspektifiyle alakalı. Dolayısıyla bizim de bu konuda çatışma yaşamamız her zaman mümkün. Yani bugün iyi bir şekilde giderken yarını garanti açıkçası edemeyebiliriz.
Hı hı.
Bunu da zaten dikkate alıyoruz, almak durumundayız. Yani bu böyle olduğunu da biliyoruz zaten, biliniyor. Ama Amerika'nın Şimdi bir barış planları ortaya koyuyor. Gazze barış planı işte 25 madde dedi.
Hı hı.
Şimdi Rusya-Ukrayna barış planı dedi, 28 madde ortaya koydu.
Evet.
Şimdi yarın tabii o tartışılıyor.
<chuckles>
Şimdi herkes 25 maddeyi tartışıyor, 28 maddeyi tartışıyor. Oysa ki Avrupalılar 24 madde ortaya koydu. Şimdi bunların harmonize edilecek.
Evet, evet, çok güldüm. Evet, evet,
Evet, bunların karmaşık ikisi beraber tekrardan değerlendirilip analiz edilip yeni bir metin üzerinde şu an çalışılıyor. Ama bizim insanlarımız 28 maddeyi tanışıyor. 28 madde 24 saatte başka bir şekle girdi aslında.
<chuckles> evet, evet,
28 madde falan kalmadı. 24 de kalmadı.
evet,
Şimdi Cenevre'de başka bir madde konuşuluyor. Şimdi belki Amerika Doğu Akdeniz, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan havzasını da içine alan belki 20-30 maddelik bir barış veya normalleşme planı altında yeni bir plan sunacaklar. Bizi de kapsayan.
evet,
Tabii bu hep aslında baktığımızda ne? Bir, Amerika'nın küresel çıkarları. İki, İsrail'in bölgesel güvenliği.
evet, evet.
Evet.
Vallahi zorlu hakikaten bütün denklem yani ne çok fazla bilinmeyen var ama yapacak bir şey yok. Hep beraber bekleyip görüp gözleyeceğiz ne çıkacak önümüze, kestirmeye çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum Ünal Bey. Yani hakikaten karmaşık bir resim.
Evet.
Özellikle Suriye sahası herhalde gidişatı pek çok şeyi etkileyecek. Henüz çok fazla belirsizlik var. Tam olarak da ne isteniyor? Tabii öyle bir sorun var. Türkiye ne istiyor Suriye? Nasıl bir Suriye istiyor? Nelere razı gelebilir, nelere gelemez onu kestiremiyoruz galiba artık öyle bir yerdeyiz. Çok teşekkür ediyorum değerlendirme için.
Sağ olun. Ben de iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.